Herkese selamlar efendim. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz 2.9 milyon dolarlık yatırım almış Glacier projesinin onaylanmış airdrop efendim. Videoya geçmeden önce kanala destek olmak için kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum bırakmayı unutmayın. Siz bu etkileşimleri gösterdikçe kanal daha ileriye gidiyor. Daha fazla insanın önüne çıkmasına vesile olmuş oluyorsunuz. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Geçiyorum videonun ana konusuna. Şimdi başlayalım. Bu proje bizim için neden önemli? Niye giriş yapıyoruz? Öncelikle proje dediğim gibi 2.9 milyon dolarlık bir yatırım almış. Burada tanıdık isimlerden Gate.io borsasının Gate.io yatırımlarını yapan Gate.io Labs'ı görebilirsiniz. Sonra diğer büyük şirketler de bulunuyor dostlar. 2.9 milyon dolarlık bir yatırım hiç de azımsanacak bir miktar değil. Gerçekten iyi miktarda bir yatırım aldılar. Ve şu an dostlarım projenin alt kısmında gördüğünüz gibi işlemleri hallettikten sonra otur ve airdrop'unu bekle diyor. Zaten biz airdrop'u onayladık diyorlar kısaca. Ve burada da dostlarım Twitter hesaplarını görüyorsunuz. Şu an mükemmel bir şekilde etkileşim almaya devam ediyorlar. İnsanlar katılım sağlıyor. Biz de katılım sağlayalım. Peki nasıl katılım sağlıyoruz? Bize gerekenler MetaMask lazım. Bir de aşağıdaki linklerden ulaşmanız lazım. Birinci linkle başlayalım. Açıklama kısmına bıraktım. Aşağıdaki link üzerinden bu sayfaya erişim sağlıyorsunuz ve MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. Zaten sayfaya girdiğinizde direkt hemen size MetaMask'ınızı soruyor. MetaMask ile giriş yapacağım mı diyor. Eğer göremezseniz MetaMask ile girişi burada login butonu var. MetaMask'ınızı bağlayabilirsiniz. MetaMask'ınızı bağladıktan sonra dostlarım size 10 tane GLC token veriyor. 10 tane GLC token'ınızı alıyorsunuz. Burada arkadaşını, eşini, dostunu davet ederek daha fazla token alabilirsin diyor. Lakin şunu söylemem gerekiyor. Eğer arkadaşınız, eşiniz, dostunuz da bunu yapacaksa lütfen gelsin, videoyu izlesin. Sizin linkinizle kayıt olsun. Lakin video izlesin. Çünkü yapacaklarımızı onun da yapması lazım. Sizin airdrop token'ı alabilmeniz için. Anladınız siz diye umut ediyorum. Şimdi yapacaklarımız ikinci link. İkinci linki açıyorsunuz. İkinci linki açtığınızda Connect Wallet diyorsunuz. MetaMask'ınız ile bağlanıyorsunuz. Burada zaten bize linki burada vermiş ama ben aşağıda hızlı erişmeniz için linkleri veriyorum. Hesabımı bağlıyorum. Bağla güzel kardeşim dedim. Bu sayfaya geldiğimizde Create a New Namespace diyoruz. Ben buraya herhangi bir isim yazıyorum. Uzman olsun. Onay vermemizi istiyor. İmzamı veriyor musun diyor. İmzamı verelim. Bunlarda herhangi bir fee ödemiyoruz. Uzmana geldik. Bundan sonra yeni bir create dataset diyoruz. Uzman dataset. Hesabımız uzman datasetine onayını veriyoruz. Burada açıldı. Şöyle bir tane de collection. Collection ismimiz ne olsun? Burada uzman olsun. İsmimiz uzman. Description yine uzman. Onayımızı verelim. Onay diyorum. Burada collection'ımı görüyorsunuz. Burada tablomuz var. Şimdi dostlarım bu tabloda bizden istenmiş ki iki tane insert documents diyor. Insert document dedim. Uzman 1 olsun. Bir tanesini eklesin. Bir tane insert'imi ekledim. İkincisini eklememi istiyor. 2 diyelim.
Onayla diyorum. İkincisini de eklemiş oldum. Şöyle bir daha kontrol edelim. Insert 2 documents diyor. Insert documentlerden 2 tane eklemiş olduk. Bunu da sağladık. Yani biz burada yapacağımız işlemleri hallettik. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Dostlarım, burada projenin bunu yaptıktan sonra OAT'ını almamız lazım. OAT nedir? Genelde airdrop'a katıldıktan sonra insanların katılımını doğrulamak için yapılan bir sistemdir. Bunu da Galxe üzerinden yapıyorlar. Hemen şöyle göstereyim. Logout diyelim, beraber bağlanalım. Şimdi dostlarım, Galxe üzerinde bir etkinlikleri var ve bir airdrop'a katılım için bizim bunu almamız lazım. Hemen login diyorum. MetaMask'ım ile bağlanıyorum. Eğer Glacier'a katıldığınız MetaMask'ınız varsa direkt bununla katılın dostlarım. Bu sizin için daha hızlı airdrop almanız için daha iyi olabilir. Öyle söyleyeyim. Şimdi görevlere tıklıyorum. Giriyorum, görevleri yapıyorum. Üstüne tıkladığımız anda zaten bizi görevleri yapmamızı sağlıyor. Hepsini tıkır tıkır yapalım. Repost diyorum. Bunu da hallettim. Retweet retweet diyor. Hemen halledelim. Tıkır tıkır yapalım. Yaptıktan sonra kapatabiliriz. Telegram'ımıza katılır mısın diyor. Telegram'larına katılalım. Tamamdır dostlarım, ben ikisinin Twitter'ına da katıldım. Şimdi diyor ki bize adamların Discord'una gel ve Verified rolünü al diyor. Verified rolünü almak için Discord'larına gidelim. Şöyle dostlarım, adamların Discord'una girdim. Click to Verified butonu tıklıyor. Verified'imi oldum. Rolümü aldım. Hemen şöyle welcome diyor. Bak geldi diyor. Yakışıklı olarak buradayız. General'e gelelim. Herkese hi GM diyelim. Şöyle bakalım Verified rolümüzü almış mıyız? Evet, Verified rolümüzü almışız. Kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz. Buraya diyor ki buraya katıldığın MetaMask adresini ver. Yani burada Glacier'e katılmıştık ya, bağlandığın cüzdan adresini ver güzel dostum diyor. Alayım, kopyaladım adresimi. Start dedim. Submit dedim. Okey diyor. Şimdi diyor ki bizi Glacier'i Galxe üzerinden takip et. Şurada yukarı çıkıyoruz ve follow butonuna tıklıyoruz. Şöyle bir güncelleştir diyelim. Bunları hallet diyor. Şöyle bir Twitter görevlerimizi tamamladığımızı biz bir kontrol etsin. Bunu kontrol etti. Böyle tıkır tıkır dostlarım yaptıktan sonra görevlerin yanındaki butonlara tıklayarak hani güncelleştirdiğinizi onaylayın diyor. Şöyle kontrol etsin. Buna da katıldım. Hop, şunu bir daha kontrol et. Benim bağladığım muhtemelen Discord hesabı, farklı bir hesabım daha var. Onu bağlamışımdır. Hemen kontrol edeyim. Tamamdır dostlarım. Discord işini de hallettim. Yapacağımız tek şey buradan OAT'ı mintlemek olacak. Claim OAT diyoruz. Bunun onayını alıyoruz ve evet, bunu da halletmiş olduk. Şöyle kapatalım. Glacier OAT diyor. Claiming diyor. Bize Polygon üzerinde gönderimini sağlıyormuş. Gönderimini yapacak. OAT'ımızı da elimize almış olduk. Bizden istenilenleri yaptık. Bizden istenilenler Glacier'e gitmekti. Datasetimizi oluşturmaktı. İki tane de doküman oluşturmaktı. Datasetimizi oluşturduk. Uzman ismimizi oluşturduk. İki tane de insert demiş olduk. Görevi tamamladık.
Bundan sonra Galxe'nin Space ID'sine gelip buradan görevlerimizi hallettik. Şöyle bakalım, altımızda onaylanmış oldu. Cüzdanıma gönderimi yapılacaktır diye düşünüyorum. Gelecektir hesabımıza şöyle bir kontrol edelim. Gelmiş dostlarım, onayı da sağlanmış. Şöyle bir daha tıklayabiliyor muyuz? Zaten almışız, evet, aldığını söylüyor. Bu airdrop'a da katılım olmuş oldu. Etkinliğin dostlarım son katılım tarihi 2024'ün 1. ayın 30'una kadar GMT 3 saatinin Türkiye saatiyle böyle söyleniyor. Saat 7'de bitecek diyorlar. Katılımı sağladık. Gelin buyurun katılım sağlayın. Tamamen ücretsiz. Belki güzel bir airdrop kazanma imkanımız olabilir. Yüksek miktarlarda kazanabiliriz. Çünkü dediğim gibi 3 milyon dolara yakın bir yatırım aldılar. Bundan da belki güzel bir miktar nasiplenebiliriz diyebilirim. Diyeceklerim bu kadardı. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Umarım anlamışsınızdır. Katılım sağlayın. Deneyelim şansımızı. Eğer yüksek miktar alırsak da şöyle öbürlerine öbürlerine söyleriz artık. Biz de bundan vurduk diye. Haydi görüşürüz diyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Aklında herhangi bir soru olursa kesinlikle Telegram'ımıza, yorumlarımıza yazmayı unutma. Elimizden geldiğince bir şekilde yardımcı olmaya çalışırız efendim. Sağlıcakla kalın diyor. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz efendim.